Ne kadar ayıp bir şey.
İnadına konuşmasınlar dünyanın en pahalı elbiselerine.
Aa, onu söyleyin de
Bakar mısın bebeğim bu şıklığa? Gerçekten benim e, harcadığım giyim parasıyla İstanbul'un <laughs> neredeyse bazı boğaz tepelerini e, bugün hepsine sahip olabilirdim, boğaz tepelerine bir kısmına. O kadar çok para harcamışımdır. Her tarafı taş ve pür pür ipek. Ben ipek olmadığı zaman yani mutsuz oluyorum. Yapay ipekler hele. Of, giyene böyle bakıyorum.
kime mesaj atıyorsun şu anda?
Evet. Kimseye, kendime.
Öyle mi? Ha, evet.
Kendimi mutlu ediyorum bebeğim. Önemli olan kendini mutlu etmek.
Tabii, tabii.
Ya ben hep çok kıskanıldım ya.
Bak böyle. Kim kıskandı seni mesela?
Yani bilmiyorum.
Burcu'm, konuşsana.
Buyurun. Çok açım. Yemeği bekliyorum.
Ben de ay bir gelse şu makarna.
Ağzımı açamıyorum yani. Böyle bir şey olamaz.
Bülent Hanım bekleyeceğiz, mecburuz.
Aa, siz başlayabilirsiniz dedi zaten.
Divamızı bekleyelim. Olur mu?
Ha siz başlayabilirsiniz dedi. Çok mu geç kalacak acaba?
Önce suyla içecekmişsin, içecekmişsin, mideyi dolduracakmışsın.
Dolduracaksın ya. Aha. Böyle taktiklere hiç boş ver.
Az yemek için. Ya.
Dikkat ediyor musunuz siz yediklerinize?
Ay burada, hayır burada şey aldık, kilo aldık maalesef.
Ye. <laughs> Yani normalde diye soruyorum zaten. Burada <laughs> edemediniz mi?
Ay ya yapamadık. Hindistan'da işte et e, şey dediler, e, yasak dediler biliyorsun.
Evet yok zaten. Evet.
Sürekli e, noodle, noodle, çiğ sebze asla yemedik, salatayı yemedik. Çekindik yani sularından dolayı.
Evet evet.
Yani vücudun biraz da mikroba da ihtiyacı var galiba.
Aldık o mikrobu, merak etmeyin.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? O Ganj Nehri'ne girdim ya, atladım, o sesi kaçtı içime su.
<laughs> Onu söyleyecektim şimdi.
Ben gider gitmez zaten bir boğulma tehlikesi yaşadım.
Siz bir boğulma tehlikesi mi yaşadınız ya? Aa yazık.
Sonra Bülent Hanım beni itti. Allah'tan reva mı? Onun da ayağı kaydı. O da düştü mü?
İtti mi sizi?
Beni itti tabii.
İtti mi?
Evet. Bu böyle beni itti. Ya şaka yapmak istedi tabii ki de. Allah işte gördün mü dedim. Onun da ayağı kaydı yosundan, merdiveninden.
Hey!
O da gitti düştü.
Allah korusun kalça, ay kalçasını bile kırabilir, Allah korusun.
Aynen. Ama kimse bizim yani yaptığımız olayı kimse yaşamamıştır Türkiye'den herhalde. Böyle bir şey. Sen hiç parmağını sokmadın. Orada atladı.
Ayaklarımı soktum ya.
Sen var ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen zor şeyleri yapmıyorsun kardeşim. Niçin yapmıyorsun? Bak tabii yapmıyorsun.
Ben mi?
Bak bugün masaja girmedin.
Aha.
İkincisi ayağını suya Ganj Nehri'ne sokmadın.
Soktum ayaklarımı, görmedin mi?
Sokmadın. Hayır, sokmadın.
Aa, aa.
Nerede? Orada öyle bekliyorsun böyle.
Bak şimdi beni ağlatma, gözlüğümü takacağım sonra ya.
Aa, olur mu yani? Buraya gelmişiz.
Hmm.
Dört hanım. Yapmamız gerekiyor. Allah Allah. Banu senin Afroditliğin ve o, yıllara, yıllar öncesine kaldı. Şimdi Afrodit falan yok.
Niye kalsın yıllar öncesine yani?
Burada bir ama biz böyle hani kendimize şöyle bir göstermemiz lazım. Nasıl cesaretimizi. Sen iyice ürkekmişsin.
Oh.
Benim hiç haberim yok. Ha, pilli bebek.
Ağlatma beni.
Aa, Bülent Hanım geldi bu arada.
İyi akşamlar.
Çok güzelsiniz.
Canım çok naziksin.
Nasıl?
Teşekkür ederim.
Maşallah size. <laughs> Nazardan sakın.
Sağ ol.
Aman efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Oo.
Merhabalar. Oo.
Ben sandalyemi çekeyim mi size yol açayım isterseniz.
Oo. Çok şıklık, çok şıklık, çok şıklık.
Buyurun.
Ayol kalksana, Bülent Hanım gelmiş. Kadın hanıma kalkar bir geldim mi?
Aa, o beni, o benim, o benim kalbimde.
Evet. Ne e, söylediniz?
Sizi bekledik.
Ay ne kadar naziksiniz.
Şeyler söyledim ben.
Ne kadar.
Bir şeyler söyledik İngilizce.
Biraz.
Bildim. <laughs> Ay duyman lazımdı.
Bakayım e, şeyinize, gerdanınıza.
Ben her şeyimi toplayıp koydum. <laughs> Uzun uzun kolyelerimi doladım. Biraz böyle derli toplu dursun diye.
Benden gördünüz tabii. Böyle saraylı gibi hepsini taktın <laughs> sen de.
Çok beğeniyorum tarzını. <laughs> Yok estağfurullah. Çok beğeniyorum tarzınızı.
Sen çok natürel bir çocuktun.
<laughs> Heves ediyorum değil mi bazı şeylerinize?
Efendim. İşte senin de kanın zehirlendi.
<laughs> Ama hoşuma gidiyor, çok güzel. Ben sizin gibi taşıyamam tabii ki ama yani böyle hani işte idare ediyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Estağfurullah.
Ah ah
Ya
Ne oldu Safiye?
ah.
kıyafet takı demeyin, üzülüyor.
Ah benim goldlarım gitti bavulda. <laughs> Gitti bütün.
En güzel elbiselerini Vietnam'a saklamış Bülent Hanımcığım.
Evet, evet, evet.
Hepsi gitmiş.
Evet.
Niye o buranın özelliği ne?
On, on gündür çok üzgünüm diyor.
Hayır, en güzeli yani daha böyle şey şapkalarımı aldım getirdim ama bir tek şey yok, elbiseler.
Yani Vietnam'da şapka takma özelliği mi var?
Yoksa şapkalarımı almışım ama kıyafetlerim de orada da giyindim ama burada da hani daha sıcaktır. Çünkü orada omuz gözükmeyecek denildi Hindistan'da.
Ha burada omuzlarını göstereceksin.
Ha burada askılı elbise giyebilirim dedim. Hani sizin gibi ben de askılı elbise giyeyim dedim. Hele hele bu akşam için.
Öyle mi?
Çok istedi şık ol.
Ama bu ama bu V de çok güzel.
Evet.
Ay canım benim, sağ ol, teşekkür ederim.
İşte takılarım yok diyor.
Hiçbiriniz vermediniz. Ne Burcu verdi.
Gelip istemedim benden.
Burcu'nunki zaten olmaz ki, sıfır beden.
Onunkiler o modern takıyor. Bizim benimkiler daha kadın kadın.
Kadın. Ay.
Oh yerim ben seni be. Ay dur çöktüm.
Ay canım.
Allah'ım be.
Ne oldu, cinayet çıktı mı bugün?
Evet.
Nerede? Ah. Gittim, ne yaptım biliyor musunuz Bülent Hanımcığım? Aldığım yağı parmak ucunda yürüdüm, geçtim. Sanki ben ben masaj yapmaya başladım. Döktüm yağları her tarafa. Ne oluyor ya diyor. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Dedim kadın yapıyor, başkası yapıyor galiba bu masajı. Ne biçim dedim, ben sevmiyorum.
Başkası yapıyor bu deyince kadar döndürüp arkana bak.
Baktım, aa şakır şakır yapma etme.
Artık yok, dayanamadım, güldüm. Kaçtım. Sonra hadi dedim, bak dedim, şaka yapmak istedim, gülmek istedim dedim, gülelim diye.
Ama beni yarı yolda bıraktı. Gel diyorum, gir diyorum.
Ay niye gelmedin ya dedim, sen olmak istedin, ben masaj olmak istemedim. Bunu büyütülecek ne var?
Aa, Lady Diana sanki Lady Afrodit. Bırak beni.
E Lady Diana da oluyor masaj.
Evet. Ondan sonra böyle bir şey dala gelmiş. Allah'ım kızım gel yat benden beraber.
Allah Allah, masaj oluyorum ben ama. Ben normalde olurum ve severim Bülent Hanımcığım.
Olmaz. Gelmişiz Vietnam'a olacağız.
E keşke yaptırsaydınız.
Evet bebeğim ama yani yaptırmadım bu sefer, neler diyor bana yemekte de şimdi bebeğim.
Ne dedin, ne oldu?
Niye beni yalnız bıraktın, neden olmadı? Ya dedim, benim dedim yani insan masaj olmayabilir değil mi bebeğim yani?
Gelmiş yağ dökmeye. Ya bana söz verdi. Türkiye'de söz verdi. Ben dedi masaj olacağım. Severim dedi. Ayaklarımın ucuyla dedi denize girerim dedi.
Ay
Dedim sen beni hep kandırdın dedim. Hep dedim ben bana dalga geçiyorsun, gülüyorsun. Ben yaptıkça sen gülüyorsun dedim. Sana bir şey söyleyeyim mi?
sen sus. Söyle.
Sanki utandın.
Sohbet, sohbet etmek istedim benle, ikimiz aynı anda olalım öyle mi?
Ben biliyorum. Sohbet etmek değil. Kendini göstermek istemedin. Hayır.
Ayrıca ben, ben, ben özgüven benim tavandır, Türk halkı da bilir.
Özgüven, özgüven. Allah Allah.
Ben küçücük ufacık bir fazlalığı bile seyircime saygımdan gerçekten, ama o an önce sadece, sadece, yo ben sadece o an masaj olmak istemedim.
Neyse biz neyiz? Seyircim say. Benim de seyircim var. Ay olur mu? Sen benimle dalga geçmek istedin. Ben olayım ki böyle lık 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 yağları damlatayım, güleyim.
Estağfurullah, ben kimseyle dalga geçmem.
Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ne oluyorsun?
Estağfurullah, o bir şakaydı.
Ne olurdu? Ölür müydün? Bugün yani bana eşlik etseydin. Bu benim çok zoruma gitti.
Keşke giyseydiniz.
O kadar zoruma gitti ki tek başına kaldım.
Çünkü sizi şey yapmaz, o anladığınız manada.
Tamam, biz havuza gideriz beraber, senle beraber gideriz.
E, gireriz hepin.
Parmak ucu yürürüz ikimiz bebeğim.
Söz mü bak?
Şöyle.
Söz, söz.
Söz, söz.
Ya.
Bitti.
İşte o kadar.
İşte bu kadar.
El Fatiha.
Ah, göreceğiz ama sen kandırma.
Haydi bakalım.
İnşallah benim
Yok mu
Söz bir
de o zamana
sen?
kere verilir.
kadar mayolarım, valizim gelir de ben de mayolarımı giyerim inşallah.
Mayom yok ama ben şimdi mayo satın alacağım dışarıdan.
Oh işte bu kadar. Bravo, söz.
Çünkü bavulumda kalmış.
Ama bir de beni orada bir yalnız bırak da.
Ama bavul geliyormuş yarın.
Ay o daha da iyi. Benim mayom çünkü o zaman.
İnşallah.
Zaten şimdi de üstü açık.
Aynı şey.
Aynı, hiçbir şey fark etmez yani.
Aynen. Şey utangaçlığı tuttu.
Neden? Yok. Onun özelliği bir de o dişiliğiyle O şeyin önünde böyle havuzun kenarında böyle yürürken o saçlar buradan buraya, buradan buraya. Eşek nasıl yapardı?
<laughs> Canım benim.
Değil mi?
Tabii canım.
Herhalde. O ayağını kız şey yaparken, masaj yaparken şu bıldırcın ayaklarını diye.
Şu omuzuma bir bakar mısın?
Ay şu omuzuma şöyle biraz daha mı acaba?
Ne cilve değil mi? Ne cilve, ne cilve Allah.
Onları pek bilir.
Evet.
Ay canım benim.
Onları pek bilir. Ay Allah, işte böyle.
Yani Banu Alkan herkes dediği gibi Bülent Hanım'ın da bizim de benim de dediğim yani gir et nereye yani çirkin bir yerin yok ki göstermeyesin. Anladın mı?
Çok şükürler olsun. Her şeyin doğal değil mi Bülent Hanımcığım?
Şöyle bir
Onu ben işte yani onu ben pek bilmiyorum.
Estetiksiz bir kadınım ben.
A- araştırmadım ben, bilmiyorum.
Yok. Aa, ben her zaman tek estetiksiz kadınım bütün televizyon.
Sen bu gece gel de ben sana bir şöyle bir bakayım.
ay Allah'ım ya Rabbi.
Ay deli olacak.
Neyse ben bugün çok sinir olduydum ama ortalık biraz düzeldi. Kızdım ona.
Yapmadım.
Ama o espri canım, sen de her şeye.
Gülelim diye yaptım Bülent Hanımcığım.
Ama ben de zannediyorum ki kadını hayır yapacak masaj yapacak kadını e, o yapıyor zannettim. Meğersem kafamı kaldırım gülüşünden anladım. Ay bu.
Dayanamadım artık, patladım puf diye bir kaçışım var.
Ay, ay.
Ondan biraz şey yapıyorduk. Konuşuyorduk, biraz didişiyorduk onunla.
Neyse ki siz geldiniz de kurtardınız beni.
Allah'a şükür.
Evet, <laughs> aynen.
<laughs> Vaktinde mi geldin
Aa, tamam ama.
Evet, evet.
Safiye?
Aynen öyle.
Ah yazık Safiye'm benim.
Vaktinde geldi.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.